Hepinize bir akşam videosundan selamlar. Bugün hep birlikte benim aylık market alışverişimi yapacağız. Bildiğiniz üzere Cambridge'de yaşıyorum ve size günlük hayatımdan videolar atıyorum ve bugün benimle birlikte market alışverişime şahit olmanızı istedim. Çünkü Amerika'daki fiyatlar en çok merak ettiğiniz konulardan bir tanesi ve ben de Amerika'nın hala aynı olup olmadığını sizlere sormak istiyorum. Gerçekten fiyatlara değer mi? Pahalı noktalar var mı? Değer değmez videosu olacak biraz daha. Bu yaptığım alışveriş düzenli olarak yaptığım bir alışveriş ve genelde bana 25-30 gün gidiyor. Zaten sağlıklı beslenen bir insanım. Aldığım şeyler de ona göre normal makul bir alışveriş oluyor. Herkesin ailesine yaptığı alışverişte ne alıyorsa onu alıyorum ya da sağlıklı beslenen bir insanın aldığı şeyleri alıyorum. Böyle kendinize bir fiyat performans ortalaması çıkarıp kendi alışverişlerinizle de kıyaslayabilirsiniz. Şimdi kendi sebze alışverişimden başlıyorum ki siz de öyle yapıyorsunuzdur. Yani sebze bölümünü atlamıyorsunuzdur aylık ya da haftalık alışverişlerinizde. Şöyle baş brokoliler var. Ben bunlardan 2 tane alacağım. Bir oturuşta bir brokolinin yarısını falan yiyorum. Bu da demek oluyor ki 4 öğünlük brokoli gibi. Arkasından cauliflower alıyorum. Bu da tanesi 4 dolarmış. Şöyle bir tane alalım, çok yediğim bir şey değil ama sebze çeşidi olması açısından her hafta alıyorum. Ve size göstermek istediğim şey, biliyorsunuz Halloween geliyor ve bu sebeple her yerde büyük devasa pumpkinler var. Bal kabakları var. Genelde süs olarak kullanıyorlar. Tabii tatlısını da yapıyorlar ama kapının önünde Halloween süsü olarak kullanıyorlar. Devasa bal kabakları genelde 6-7 dolar ve şimdi size burada göstermek istediğim ne? Görmüş olduğunuz sugar pumpkinler var. Fiyatını söyleyeceğim size. Küçük bu pumpkinler 70 cent. Yanlış duymadınız. 70 cent. Bunu böyle kafasını oyup içini tatlı yapıyorlar. Direkt böyle bütün olarak fırına verip hani içini kaşıklama şekli bir tatlı yapıyorlar. 70 cent bedava. Fiyat değil. Bilmiyorum Türkiye'de ne kadar ama yani benim dikkatimi çekti. Öyle söyleyeyim sizlere. Geldik kabağa. Türkiye'deyken de çok fazla yemiş olduğum bir sebzeydi. Annem çünkü çok iyi yapıyor. Burada da diyetime uygun olduğu için ve çok kolay yapıldığı için yiyorum. Bakın bu fiyata inanamazsınız. 2.44. Çok iyi fiyat. Kolay yapılıyor. Yeriz yani. Affetmeyiz. Bunu da ekledik. Size şunu söyleyebilirim. Şimdi diyeceksiniz ki aylık bu kadar fazla sebze alıyorsun. Tek kişisin. Bunu nasıl yiyeceksin? Bozulmayacak mı? Şöyle ki aldığım fresh sebzeleri, açık sebzeleri, taze olanları aynı hafta yiyorum. Böyle paketli olanlar bir aydan fazla bile gidiyor dolapta. O yüzden onları hiç ellemiyorum. İlk yemeğe fresh olanlardan başlıyorum. Hemen bir tane de baby cucumbers attım şöyle paket. Kahvaltı insanı olduğum için kahvaltıda yumurtanın yanında domates, peynir ve salatalık benim için olmazsa olmaz. Yani onlar olunca kahvaltı yaptım diyebiliyorum kendime. O yüzden hemen bir paket attık. Bugün meyve reyonundan alışveriş yapmayacağım. Çünkü genelde evde olmadığım için gündüzleri öyle çok bir meyve yeme ve meyve alışverişi yapma alışkanlığım yok. O yüzden size göstereceğim ama meyve almayacağım. Gün içinde çok meyve çekerse canım marketlerde hazır servis edilen meyveler var burada. Direkt tabak soyulmuş, doğranmış şekilde onlardan alıp yiyorum. Hem daha pratik hem de daha lezzetli, göze de hitap ediyor. Onları da size göstereyim. Şimdi Geldik salata kısmına. Ben çok fazla salata tükettiğim için yemeğin yanında şöyle hazır doğranmış direkt salatalık, salata yapılmış olan sebzeler oluyor. Mesela Three Color Deli Coleslaw diyor. İçinde yeşil kabak, kırmızı kabak ve havuç var. Hazır salata. Yani tam bir tembel kadın yemeği. <laughs> Tembel kadın öğünü. 1.79 tanesine diyor. İki paket üçlüden aldım. Paket Crunchy Blend American Salad diyor. Ne varmış? Iceberg, Romaine lettuce, yani bu uzun olan maruldan. Carrot, red cabbage, radishes. Böyle bir tane de böyle salata aldım. Bunun da fiyatı 3 dolar. 3 paket salata aldım. Zaten paketin yarısını yiyorum tekte. Anca devam. Ben çok fazla ıspanak yiyorum. Sizle ıspanak reyonuna gidelim. Ispanak şöyle kutularda satılıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ve bunun kutusu 5 dolar. Bir kutu 2-3 sefer yapılıyor. Bunlardan 2 kutu aldım şöyle. Dolapta da bayağı gidiyor, bozulmuyor da. Mükemmel. En sevdiğim öğünlerden bir tanesi. Hem ıspanağın yapımı kolay, hem sağlıklı, hem de satılışı açısından şöyle olunca mükemmel. Şimdi geldik tavuğa. Bizim en önemli öğünümüz. Şöyle paketler var. Paketlerde 4 pound tavuk var. Pound başı 2 dolar. Yani kilosu 4 dolara geliyor tavuğun. Şunlardan şöyle 2 paket büyük alırsam bu demek oluyor ki 8 pound, yani 4 kiloya denk geliyor. 4 kilo tavuk bu ay için yeterli midir? Değildir. Bir tane daha alalım. 6 kiloya gelsin. 6 kiloluk bir tavuk alıyorum. Önceki videolarımdan bileceğiniz üzere peanut butter jelly benim için çok önemli. Özellikle kahvaltılar için. O yüzden bugün şöyle bir şey yapacağız. Az yağlı olan peanut butter'lardan bir tanesi, yani Jif'in Reduced Fat olan şöyle 6 dolarlık bir peanut butter var. Bunu alıyorum. Yanına da buraya şekersiz reçel alacağız. Evet, yanlış duymadınız. Daha önceki videolarımda bundan bahsetmiştim size. Burada da kayısı var, çilek var. Ne alsak ki? Kayısıyı denemedim daha önce. Çilek, böğürtlen falan çok yedik. O yüzden şöyle bir kayısı reçeli alacağım. Peanut butter jelly yapmak için. Hatta yanına bir tane de böğürtlen reçeli alacağım. Bunların da tanesi 3,5 dolar. Biliyorsunuz ki Amerika'daysanız çıtır tavuk geleneksel bir yemektir. Ben de yapımı kolay olduğu için çıtır tavuk, tavuk türevleri, fresh, frozen ne varsa yiyorum. Şimdi şöyle ki 8 dolara şöyle chicken strips var. Bundan net alıyoruz. Ondan sonra aynı şekilde şu ürün. Italian meatballs şeklinde geçiyor. Amerika'da abartılması gereken ürünlerin başında geliyor. Mükemmel bir ürün. Nedir? Bildiğimiz köfte, yuvarlak köfteler ama çok lezzetli, yapımı çok kolay ve bir kilosu 8 dolar. Sadece tavaya atmanız gerekiyor. Budur. Şimdi geldik. Abi market alışverişi yapıyorsun. Etsiz market alışverişi mi olur? Olmaz yani, haklısınız. Gelelim bakalım. Şöyle jülyen doğranmış bir adet stir fry şeklinde geçen angus eti alıyorum. 8.90 şu. Tavaya hemen atar geçerim düşüncesiyle bunu alıyorum. Ondan sonra şöyle bir adet büyük ince kesim et alıyorum. Bunu da air fry'a yatırırım diye düşündüm. Bunun da fiyatı 8.50'ymiş. Bu arada ikisi de 1 poundluk, yani ikisi de 500 gram. Şu an totalde 1 kilo böyle et almış olduk. Devam ediyorum. Genelde ince etler tercih ediyorum. Çünkü hem pişirmesi kolay, yemesi daha lezzetli. Çok kalınlara gitmiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi yani tencere yemeği çok yapmıyorum. Haşlama işine girmiyorum. Kızartma ve air fry üzerinden, tava üzerinden bakıyorum. Bir tane şöyle yine 0.80 poundluk 400 gram civarı sandwich steaks diye geçiyor. Bunları yine sandviçe uygun kesim pişirip sandviç arasına koyuyorlar. Ama biz direkt tabağımızda yeriz. Buna da 6 dolar verdim. 6 dolar çok iyi fiyat bu arada. Daha sonra bakalım ne alabiliriz, ne alabiliriz, ne alabiliriz. Şu an 1,5 kiloya yakın bir et aldık. Biraz daha alsak iyi olur. Aylık alışveriş dedik. Daha yenir. Bir adet de şu gözüme çok güzel geldi. 10 dolara ince kesim bottom round diyorlar. Sanırım böyle bir etin yuvarlak yuvarlak kesilmiş alt taraftan bir etin çıkması diye düşünüyorum. Şöyle 4 kutu aldım. Dördünün total fiyatı 28 dolar falan verdik. 2 kilo ete ama farklı farklı tür etler. Yani bu fazla gelir, aza gelebilir. Biraz da aldığınız ürünün kalitesine, aldığınız etin nereden çıktığına bağlı bir durum zaten. Bunları bilirsiniz. Ama genel olarak etlerin bir pound'un ortalaması 7-8 dolar. Kaliteli etlerin, yani güzel yenilebilecek etlerin 1 pound, yani 500 gramı 7-8 dolar şeklinde düşünebilirsiniz. Amerika'da da olsanız, Türkiye'de de olsanız o makarna yenecek arkadaşlar. Bunun coğrafyayla, ekonomiyle bir alakası olduğunu düşünmüyorum. O yüzden şöyle 5 kutu makarna alıyorum. 4 kutu alayım. Deal varmış. 4 kutu alırsan 4 kutu makarna 5 dolara geliyormuş. Marketin kendi markası. Daha önce yedim, gayet de güzel, lezzetli. Hemen 4 kutu atar yeriz yani. Amerika'da şikayetçi olduğum durum var mı? Evet var. Geldiğimde 18 yumurta 2,5 dolardı. Gün 18 yumurta 3,5 dolar. 1 dolar ya Amerika'da kazancına bak, şuna bak, buna bak fark etmez tarzı yorumlar gelebilir ama arkadaşlar yani Türkiye'de de her şey böyle başladı. <laughs> Unutmayın. Bu eskiye göre rahatsız olduğum noktalardan bir tanesi. Şimdi 18'i satılıyor burada yumurtalar. Şöyle 4 kutu aldım. 4 kutu yumurta 18 çarpı 4'ten 64 tane yapıyor. Şaka şaka 72 tane yapıyor. 72 adet yumurtayı tanesi kutu başı 3,5'tan totalde 14 dolara almış olduk. Kapattık. Devam ediyoruz. Şimdi size Amerika'ya ilk geldiğimde yaptığım hatalardan bir tanesinden bahsedeceğim. Bu sosisler böyle paketli şekilde satılıyor. İçinde bayağı bir var. Net rakam yazıyorum bilmiyorum ama 1,5 kiloluk sosis var burada. Ve göreceğiniz üzere devasa. Ve bunun fiyatı sadece 8 dolar. Ben ilk işimde Work and Travel'da çalışırken günde 5-6 tane bu sosislerden yiyecek şekilde hot dog yapıyordum. Hızlı oluyordu, ucuz oluyordu. Öğrenci kafası direkt onlardan yiyip geçiyordum. Ondan sonra zaten hot dog bun ekmeğine döndük. Spora başlayışımız da öyle oldu. Ben yaptım, siz böyle bir hata yapmayın. Yemeyin. Hot dog o çok iyiymiş yapıp sonra götü göbeşi başı dağıtmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdi arkadaşlar kahvaltı için şöyle cottage cheese'ler oluyor. Gördüğünüz gibi gayet ağır ve lezzetli bir peynir. İnsanlar sevmiyor bunu. Ucuz olduğu için filan ama ben çok seviyorum çünkü şöyle bir durum var. Bu peynir yağsız, çok tuzlu değil. Karbonhidrat oranı oldukça düşük, sodyumu oldukça düşük. Mükemmel bir peynir. Kaşıklayarak bile yiyebilirsiniz. O yüzden light bir peynir olduğu için cottage cheese'lerden alıyorum. Ek olarak da şöyle şarküteri kesimi Swiss cheese alıyorum. İsveç peyniri. 3 dolarmış yaklaşık 250 gram. Yeterli ve ederli. Tulum peyniri yok ki içine düşelim ha. Buraya kadar gelmişken markette sub yapıyorlar. Öyle de akşam yemeğini aradan çıkartalım. Çünkü bugün akşam yemeği yemedim daha. Saat akşam 8 oldu. Nasıl yaptığını size de göstereyim. Açıkçası çok beğeniyorum. Günde turkey sub yiyeceğiz.
İnce kesilmiş hindi füme. American cheese please. Domates, marul, carcurt üstüne ne isterse koyuyorlar. Şu an bir de kapanış seansındalar. Bir an önce sipariş verip ödeyip buradan sıyrılmak istiyorum. Bir erkeğe yakışır şekilde market arabamızı doldurduk düzenli şekilde ve aynı şekilde boşaltacağız. Şimdi ödeme kısmına geçiyoruz. Fiyat tahminlerinizi bekliyorum. Bence 200'ü bulmamıştır. Dolu dolu bir alışveriş yapmak için geldim ama gerçekten her şeyi almama rağmen kendimi böyle çok bir süper dolu alışveriş yapmış gibi hissetmiyorum nedense. Ki her şey fazlasıyla bir ay yeter buradaki. Bakalım fiyata geçtik. Alışverişi şimdi bitirdim arkadaşlar ve 160 dolar tuttuk. Bence çok ucuz tuttu. Zaten bunu hissetmiştim. Bunu öngörerek kasaya gitmiştim. Genelde 220-240 falan tuttuğu daha fazla oluyordu. O rakamlar hep aklımda kalmıştı. Bugün 160 ile bitirdik. Bence gayet güzel bir rakam. Bir aylık alışverişinizi bu paralara yapabilmeniz, özellikle yeme bakımından her şeyi doldurabilmeniz ki illaki her evde olduğu gibi ben de yeri gelecek bazı şeyler bitecek, eksikleri gidereceğim. Ufak tefek almam gerekenler olacak. Tabii ki ara alışverişler olacaktır ama genel tabloda alışveriş budur. Eğer sizler için denememi istediğiniz bir şey varsa, almamı istediğiniz ürünler veyahut da Amerika'daki hayata dair ne isterseniz videonun altına yorum olarak belirtebilirsiniz ve gelecek videolar için lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Zınk diye her cumartesi önünüze düşecektir. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bye.